Uzun zamandır kayıt yapmıyorum. Sebebi ise konu bulamamak. Bu aralarda birkaç tane buldum ancak daha onlara başlayamadan yenileri çıktı. Aslında gündemimde Andrew Tate'in kadın düşmanlığı ve geçmişte gerçekten daha mı erken olgunlaşıyorduk gibi konular vardı. Ancak Amouranth'ın olayı bomba gibi düşünce ben de bir değinmek istedim. Bilmeyenler için özet geçmeyeceğim. Zaten bilmeyen adam gelip tıklamayacak. O yüzden az çok biliyorsunuzdur. Kocasının kendisini istismar ettiğini söyledi yayında ve aslında evli olduğunu falan açıklamış oldu. Ki evli olmadığını ya da en azından bir ilişkisi olmadığını düşünmek için mal olmak gerekir. Ancak yine de bazı insanlar bunun hayaliyle, belki onu tavlarım umuduyla yayınlarına falan gidiyordu. Gerçekten abazan erkek ezikliği bambaşka bir seviye. Özetle kapana kısıldığını anlattı ki belki tuhaf gelecek ama söylediklerini zerre samimi bulmadım ve kesinlikle çoğuna inanamadım. Eşinin manyak olduğu yazdığım mesajlardan belli ancak Amouranth'ın söyledikleri ve tavırları o kadar inandırıcı değil ki. Nasıl bebek ağlamalarında belli paternler varsa, bazı ağlamalar açlık, bazı ağlamalar hastalık anlamına geliyorsa, yetişkinlerde de bu tür paternleri sezmek mümkün. Neyin ciddi, neyin şımarıklık, neyin dikkat çekme amaçlı, neyin karşısındakinin kötü göstermek için yapıldığını bence az çok sezebilmek mümkün. Daha önce de bahsetmişimdir ama konu ne olursa olsun bugüne kadar kamera karşısında ağlayıp da samimi olduğunu gördüğüm kimse olmadı. Konu ister geçmişi olsun, ister ailesi olsun, ister ölümcül hastalığı olsun, ağlamaları gerçek bile olsa mutlaka sonrasında üzerinden ya şöhret ya da para devşirmeyi çok iyi bildiler. Hatta bazen de oy. Öte yandan atıyorum alakasız bir örnek belki ama Johnny Depp'in mahkemede gözyaşlarıyla olay anlattığını hiç hatırlamıyorum. O yüzden biri ağladığı vakit direkt gözüme duygu sömürüsü olarak yansıyor ve kesinlikle inandırıcı bulamıyorum. Genelde gerçek mağdurlar gayet mağrur bir şekilde, metanetli şekilde dertlerini anlatıp çatır çatır kendilerini savunuyorlar. Bugüne kadar bu konuda haksız çıktığımı ben şahsi olarak görmedim. Ki Amouranth'ın ağlaması bile başlı başına asla inandırıcı gelmedi. Peki bu ilişkiden neden kurtulamadığı konusuna gelecek olursak. Amouranth bütün hesaplarının hem sosyal medya hem de banka hesaplarının kocasının elinde olduğunu söylüyor ve Hot Tub yayınlarına da onun yüzünden başladığını söylüyor ki ikisi de yine kendisine inanmamı zorlayan cinsten. Ha çatalını göstererek para kazanmışsın ha Hot Tub. Hani ikisi arasında çok kalın çizgiler yok. Çatalımı gösterirdim ama üzerinden sıcak su damlaları akan baldırlarımı asla göstermek istemem. Çünkü benim de prensiplerim var gibi olayların herkese saçma geleceğini düşünüyorum. Hadi OnlyFans'e kocam zorladı dese anlayacağım. Hani erotik pozlar okey de porno çekmek de istemiyordum kardeşim dese biraz olsa kulağa inandırıcı gelebilirdi. Lakin videoda gördüğüm kadarıyla her şeye okey ama Hot Tub yayınlarına zorlanmış. Bazı konuları öyle anlatıyor ki kendisinin hiç ortaklığı yokmuş gibi. Sanki kocası olmasa bu işlere hiç girmezmiş gibi. Fikir kocasından gelmiş olabilir ama kendisi de asla %100 gönülsüz değildi bence. Ancak şimdi böyle konuşmak gerekiyor.
Banka hesaplarının ve tüm sosyal medya hesaplarının kocasının elinde olmasına gelecek olursak, Amouranth şu an her şeyini kaybetse, telefonundan kıyafetlerine, ayakkabısından saç tokasına varana kadar her şeyini kaybetse, bir ay içinde yine yarım milyon doları çok rahat cebine koyar. Zaten parayı kazanan o ve para kazandığı mal varlığı, sermayesi ya da business planı dediğimiz şey zaten üzerinde. Ama özgürlüğü kazandığı paralardan daha önemli olmuş olacak ki bir türlü kurtuluş yolu bulamamış. İşi bu kadar sürüncemeye getirmesinin sebebi de sırf kazandıklarından vazgeçmemek. Ha tabii ki hepsi onun hakkıdır, o kazanmıştır. Ama böyle bir durumda özgürlük mü, para mı? Akıl sağlığın mı, takipçi sayıların mı? Kaldı ki sıfırdan başlayıp çok rahat paranı kazanır, sonra adama dava açarak içinden geçersin. Daha yakın zaman önce Johnny Depp gibi bir örneğini gördük. Adam kaybettiklerini tekrar geri kazandı. Gerçekten kimse kusura bakmasın ama aylık 2 milyon dolar kazanan birinin kendisini kurtaramaması da hiç inandırıcı gelmiyor ve bu duruma da vah vah diyecek değilim. Polise gittiğini ve sonuç alamadığını söylemesi zaten tamamen yalan geliyor. Hani o kadar ünlüsün ve ünlülüğünü geçtim. Hani birçok insan için inanılmaz derecede seksisin. En son TwitchCon etkinliğinde sırf üzerine bas diye erkekler önünde domaldı. Kedi gibi dört ayak üzerine yattı. Bir lafınla evine polis getirmeyi bırak, camdan özel harekat sokarsın. Bir telefonla millet Twitch'te birbirine şaka yapmak için SWAT göndertiyor. Nedense bu kadar önemli bir ismi kimse dinlememiş. Hadi polisi bir kenara bıraktık. Bu kadar tanınan bir ismin bir tane güveneceği, kendine sahip çıkacağı dostu olmaz mı? Tamam, insanlık kötü. Ben bile insanlardan inanılmaz uzakta yaşayan biriyim. Benim bile başım sıkıştığında sığınacağım insanlar var. Hadi polisi geçtim, arkadaşlarını geçtim, aileni de geçtim. Kazandığın parayla gerçekten private island alırsın ya. Hatta kendi adanda istersen Tropico oyunu misali orada kendi yönetimini kurarsın, ordunu kiralarsın falan filan. Hadi paranı da kullanamıyorsun. Hesaplar sende değil. TwitchCon'a falan gittin. Orada en ufak bir yardım çığlığında insanlar etten duvar örür ya. Sana ateş edilecek olsa önüne atlayacak kadar manyak bir kitlen var senin. Sen o vücutla savaşlar durdurur, istersen iç karışıklık çıkartırsın. Sen aklına koyduğun her şeyi başarırsın. Çünkü senin inanılmaz bir vücudun var ve paran da var. Ama buna rağmen böyle bir sorunu çözemeyen birine ne yazık ki üzülecek değilim. Merak ettiğim konu da artık hangi seviyede biz insanlık olarak abi onu da becer ya artık diyeceğiz. Hani şekerin var, unun var, helva yapmayı da becer lan artık. Hangi noktada açlıktan ölmek artık senin bir seçimin diyeceğiz. Çekiciliğinden dolayı bu kadar gücü olan, bu kadar para kazanan biri de kendini koruyamıyorsa diğer kadınlar direkt kendini assın yani. Hayattan direkt istifa etsinler çünkü onların yapacak hiçbir şeyleri yok demek ki. Zaten kadın haklarına ve feminizme bence en çok zarar veren olaylar bu türden olanlar. Me Too olayının da çöküşünün sebebi bence buydu. Me Too önce sıradan insanların hareketiydi, sonra ünlüler işin içine girip bir yandan tanınırlık kazandırdı ama bir yandan da önemini günden güne azalttı. Çünkü biz insanlar Geçinebilmek için, yani hayatta kalabilmek için iş yerinde taciz edilmeye katlanmak zorunda olan kadınları bir kenara bırakıp zamanla yüksek bütçeli filmde rol alabilmek için tacize uğrayanlara üzülmeye başladık. Halbuki o oyuncular veya modeller o işleri reddetselerdi yine paralarını kazanabilirlerdi. Atıyorum 1 milyon dolar kazanan biri o işi reddetse en kötü ama en kötü ihtimalle yine aylık 10 bin dolar kazanacak bir iş bulur. Ne bileyim, Hollywood filminde oynamazsın da bilmem ne markasının yüzü olursun falan filan. Ama bir burgercide çalışan kadının o işten başka ihtimali yok. Oradan kazandığı parayla zaten faturasını ödeyip karnını doyuruyor. O olmazsa hayatta kalamaz ve kendisini işten atsalar çok rahat yerini doldururlar. Ama oyuncu ablalarımız, model ablalarımız o işleri reddetselerdi sadece lükslerinden olurlardı o kadar. Ama onlar da biliyorlardı ki başkaları gelip yerlerini alacaktı. Madem böyle bir düzen var, karşı çıkmak bana bir şey kazandırmıyor. Çünkü bu düzeni yıksam yerine sadece oyunculuğa, yani yeteneğe önem veren bir düzen kurulacak. Ben de sadece çekiciyim. Hiç şansım yok. Madem düzeni yıkamıyorum, bari parama bakayım. Ayrıca ben kabul etmesem başkaları kabul edip o parayı yine alacak. Bari ben kabul edeyim, ben o kazanayım o parayı diyerek çarkın dönmesine yardım ettiler. Yine bir başka örneği Dave Chappelle'in üzerinden vereceğim. Daha önce de bahsettiğim gibi How Old is 15 Really diye bir stand-up kesiti vardır. İngilizce bilenler mutlaka izlesin. Belki Türkçe altyazılısı da vardır, bilmiyorum. Bir yanda 9 yaşında kaçırılan siyah bir kızın iplerini kemirerek kurtulmasını ama asla haber olmamasını, bir yanda da 15 yaşında beyaz bir kızın evinden sadece birkaç mil uzağa götürülüp bağlanmamış olmasına rağmen kendini kurtaramaması ancak her gün haberlerde yer bulmasını anlatır. Artık bir noktada insanın temel savunma eylemlerini göstermesi gerekiyor. Ha gerçekten onu bile yapacak zekası yoksa da üzgünüm, hayat zor yani. Ne yazık ki günümüzde her tür soyunu devam ettirdiği için inanılmaz zayıf türlerde hayatta kalıyor. Ve bizlerden de bu türlere üzülmemiz bekleniyor. Cebinde var paran, alem sana heyran heyran. E sen de artık kendini koru be kardeşim. Hani bu kadar ihtimal arasından böyle birini bulmuş olması bile bir tuhaf. Genelde bu tarz yorumlara karşılık olarak şöyle yanıt veriyorlar. İşte aslında erkeklerin çoğu böyle falan filan. Bir kere değil. Ama velev ki çoğu böyle, o kadar paraya kendi erkeğini yaratırsın ya. Yani zaten parayı sen kazanıyorsun falan. Hani zaten onun geçimi her şey senin üzerinde. Gerekirse yazılıma falan yatırım yapıp, yani Elon Musk'tan danışmanlık alıp ya da ne bileyim Boston Dynamics'e gidip kendi adamını yaparsın yani. Hadi onu bir kenara bıraktım. Gerekirse yeteneksizsiniz. Squid Games gibi böyle bir yarışma düzenleyip en iyi erkeği falan seçersin ya. Hani tamamen etapları kendin kurarsın. Test yapacaksan soruları kendin düzenlersin. Yani yapamayacağın şey yok. Hani sıradan insanların kötü insanların düşmesini anlayabiliyorum. Hani ekonomik özgürlükleri yoktur, eğitimleri yoktur. Eyvallah ama her şey var sende. Yani buna rağmen de artık birini bulamamak, yani ne diyeyim?
En çok yapılan yorumlardan biri de işte toksik ilişki öyle olmuyor, manipülasyon öyle olmuyor falan filan. Siz hiç böyleleriyle tanışmamışsınız vesaire. Yine bilmeden atılan yalanlar. Ben kendim de bayağı manipülatif biri tarafından defalarca tuzağa düşürüldüm. Her kendini boşlukta hissettiğinde, ki bu lafa da ayrı sinirimdir. Boşlukta hissetmek ne amına koyayım? İşte kimse bana ilgi göstermiyor. Ben de kendimi sadece ilgi görünce değerli hissettiğim için beni pışpışlayacak insan lazım. Kimse beni bu aralar siklemiyor. İşte bana mesaj atacak, fotolarıma like atacak, storylerimi izleyecek birileri lazım. Neyse ben de her boşluğa düştüğümde hayat enerjisini bende olanı emerek toparlayan birine denk geldim. Ama sor bana, kendi mallığım diyorum. Ve bir noktada sikerler ya deyip hayatımdan çıkarmayı bildim. Bu durumdan kurtulamamanın güç yetmemesiyle kesinlikle bir alakası yok. Çünkü çok değil 60 IQ'ya sahip herkes bir şekilde plan yaparak o durumdan kurtulabilir. Sorun manipülasyonsa yine 60 IQ işleri çözmek için gayet yeterli. Eğer seni köpek gibi çalıştırıp karşılığında da sana köpek çekiyorsa artık bir noktada değerli olmadığını anlaman gerekiyor. Neymiş, köpeğini öldürmeyle tehdit etmiş. O raddeye gelene kadar adam binlerce kez sana sinyal çakmıştır zaten. Bunlar bir günde olan şeyler değil, bir süreç yani. Hani Gibi dizisindeki meşhur süper sahne var ya, beni dövüyordu ne demek lan? Bu bir süreç yani. Demek ki biz de bunu dövmek istesek bir süre dövebiliriz diye. Aynı o olay. Peki tüm bu olanlar neden yaşandı? Genelde herkes daha çok para kazanmak için olduğunu ve kurgu olduğunu söylemiş. Ama bu tez çok hızlı çürütüldü çünkü gerçekten kadın parayı kazanıyor yani. Bundan fazla şöhrete de çok ihtiyacı yok diye düşünüyorum. Bence tüm bunların sebebi kendini aklamak istemesi. Ne olursa olsun günün sonunda her seks işçisi o sıfattan kurtulmak ister. Ha eminim kendisi model, entertainer veya entrepreneur diye geçiyor ama dümdüz seks işçisi arkadaşlar. Vücudundan para kazanıyor, seks apelinden para kazanıyor. Ve büyük ihtimalle artık bunlardan sıkılmış ve ciddiye alınmak için bunlardan arınmak istiyor. Genelde Türkiye'de de bunların örneklerini sıkça rastlarsınız. Geçmişinde bir sürü falsosu olan bir erkek direkt hacca gider, ondan sonra kendine yeni sayfa açtığını söyler. Kadınlarda ise bu durum annelik üzerinden yürür. Anne olunca çok değiştim, bambaşka bir kadınım artık diye kendilerini sıfırlarlar. Burada da bence Amouranth artık ya sıkılmış ya da artık vücudunun kaldıramayacağını düşünüyor. Jübile yapmaya yakın tüm suçları eşine yükleyip sıfırlanma derdinde gibi. Hemen uyarımı yapayım. Fark ettiğiniz üzere bunlar benim görüşlerim. Bunların hepsi bir varsayım. Gerçek tamamen zıttı da olabilir. Ancak bende uyandırdığı görüşler ve hisler bunlar. Tüm bunları kocasına kitleyip aslında ben bu işlere hep zorlandım, kocam olmasa gayet hiç bulaşmazdım diyerek kendisini aklama işine girecek gibi geliyor. Kısaca suçlu, sapık, sarı bıyık. Tüm bu olayların nasıl bir sonuca bağlanacağını da izleyip göreceğiz. Bence bu olay Amouranth için bir dönüm noktası veya en azından olmak zorunda. Olası senaryoları hemen açıklayayım. Bundan sonra kesinlikle boşanmak zorunda. Çünkü bu kadar afişe edip boşanmamak yine kişinin ne kadar samimiyetsiz veya aptal olduğunun göstergesidir ki her iki ihtimalde de tamam o zaman bu senin hayatın, sessizce yaşa ve kimseyi rahatsız etme Diyeceğim türden bir olaydır. Nitekim benzerini Türkiye'de de gördük. Mavi gözlü bir mankenimiz bir dönem kanallara çıkıp eşim beni dövdü diye aylarca ağladı. Sonra affettim dedi ve bir araya geldiler. Daha sonra da yine aynı şey oldu. Ha bak, sonra yine aynı şey oldu deyince aklıma ne geldi? Amouranth diyor ki aramız kötüydü. Bu hot tub yayınları olunca tavırları biraz düzeldi. İşte yine bir başka düşük IQ göstergesi. Sosyopatlar, psikopatlar asla durduğu yerde düzelmez. Aynı dediği gibi bir ara düzelir. Bir süreliğine düzelir. Bir haftalığına düzelir. Oturduğu yerden daha çok para geldi diye, ne bileyim detoks çayı içti diye artık iyi bir insan olacak hali yok. Nitekim aynısı olmuş adama. Kısa süre sonra eski haline geri dönmüş. O yüzden artık bu noktadan sonra biraz olsun saygı görmeyi hak ediyorsa boşanması lazım. Boşanmadığı takdirde bu yayınların başka sebeplerle yapıldığı anlamına gelecek. Diyelim ki boşandı, OnlyFans'i ve Hot Tub yayınlarını bırakması ve başka işler yapması gerekiyor. Öyle ya, sonuçta eşi zorlamış. Herhalde eşinden kurtulduktan sonra da bu işlerde çalışmak istemez. Hem zaten kendisi istemiyormuş. Bir de işin psikolojik yanı var. Bu kadar travmatik bir ilişkiden sonra insan her hot tub yayını yaptığında aklına kocası ve o eski günler gelmez mi? Dolayısıyla bundan sonra yepyeni bir Amouranth görmemiz lazım. Görmemiz lazım derken kendimi de dahil etmem peki. Hani sanki çok izliyorum çok da sikimdeymiş gibi. Neyse. Benim şahsi görüşüm Amouranth bundan sonra yapsa yapsa ya emlak işleri üzerinden yatırım yapar veya prodüktör gibi falan takılır. Hayat kadınlarının önce eskort olarak başlayıp sonra kendi işletmelerini açmaları ve yeni yetenekler üzerinden komisyon almaları misali, bu da yeni modeller üzerinden menajerlik adı altında parasını kazanır diye düşünüyorum. Zira başka bir potansiyel görmüyorum. Ama dediğim gibi boşanmadığı ve işini değiştirmediği takdirde zaten çok fazla olmayan güvenilirliğini de tamamen yitirmiş olacak.